Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Denize 200 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 3 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, otoparklı ve yüzme havuzlu harika bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşim dış cephesini alıyor. Gerçekten güzel bir işçilik yapılmış. Harika odaları var, geniş odaları var. Hani 3+1 denilebiliyor ama aslında istenilirse 4+1 de yapılabiliyormuş. Ama arkadaşımız odalarını yeteri kadar büyük yapmış. Gördüğünüz üzere otopark giriş kısmındayız. Hemen içeriye giriyoruz. Öncelikle kullandığı malzeme gerçekten çok güzel. Traverten mermer kullanılmış. Karşı tarafta da çok güzel bir yüzme havuzlu, savaklı sistemle yapılmış. Havuz kobrası, merdiveni, oldukça güzel bir villadan bahsediyoruz. Aslında Sinan kardeşimle şöyle etraflıca dolaşmak istiyoruz. Tek başına tam müstakil, dört cephesinde kamera güvenlik sistemi olan harika bir villa. Denize sadece ve sadece 200 metre mesafedeyiz. Bilirsiniz fiyatlar artık böyle. Yan taraflarda da gördüğünüz üzere komple traverten mermer döşenmiş. Arka tarafta oldukça güzel bir bahçe alanımız var. Şeye baktığımız zaman, dış cephesine baktığımız zaman dalmaçya malzeme kullanılmış, dekoratif sıvalar kullanılmış. Aslında gece görüşü çok da güzel. Etraflıca dolaşalım. Etraflıca dolaşalım. Gördüğünüz üzere tam bağımsız, tam müstakil. Özellikle arka tarafta güzel bir çim alanımız var. Hamak atılabilir, sabit bir barbekü yapılabilir. Yani geniş bir bahçeden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabi burada da bir kiler alanımız var. Bu bahçedeki işte kazma, kürek, çapa stoklamak için buraya kiler yaptırmış. Tekrar ön tarafa geldiğimizde otopark alanına doğru bakıyoruz değerli arkadaşlar. Tabi çelik kapının önüne geldik şimdi. Hep beraber güzel bir şekilde evimizi inceleyeceğiz. Aynı zamanda Sinan kardeşim drone görüntüleri de koydu şeyin içerisine. Şimdi kapıyı açtık. Tabii son 3-4 aydır bu ev SATILIK. Kapı sanırsam yağlanması gerekiyor. Ses yapıyor değerli arkadaşlar. Kapımızı kapattığımızda direkt salona girmiyoruz. Bir koridor alanımız oluşuyor. Gördüğünüz üzere burada güzel bir portmantonumuz mevcut. Tabi burada da el yüz yıkama yerimiz mevcut. Tabi havuzun motorunu da buraya yerleştirilmiş. Sahipsiz kalmasın diye motoru sökmüşler, buraya almışlar. Salon kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. 60'a 120 porselen seramiklerimiz var, led ışıklarımız var, spot aydınlatmalarımız var. Kristal spot aydınlatma. Süpürgelikleri de antresit griden yapılmış. Ortaya avize koymuş, yalnız avizelerin ampullerini koymamış. Ön tarafa havuz alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Televizyon ünitesi için de buraya düşünülmüş. İnternet fiber bağlantısına kadar hepsi mevcut. Burada da ahşap görünümlü lambiriler döşenilmiş. Gördüğünüz üzere mutfağımız böyle gizli bir bölme kısmında, mutfak kısmına doğru giderken mutfaktan da bahçe alanına çıkış için gene sürgülü kapı verilmiş. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere bulaşık makinesi, tabi galaksi siyah dediğimiz siyah granit tezgahımız mevcut, granit evyemiz mevcut.
Devam ediyor bu şekilde. Set üstü ocağımız, davlumbaz yeri, fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı. Tavan yüksekliğine baktığımız zaman son derece güzel, yüksek tavan. Asma tavan yaptığı halde gene yüksek yapılmış. Kristal spot lambalar kullanılmış. Salon mutfak etraflıca dolaştık. Salon mutfağımızı gördük. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Tam müstakil, tam bağımsız. Yukarıya doğru çıkarken alın kısımları siyah, üstü yine granit olmak üzere güzel basamaklarımız var. Kare korkuluklarımız var. Sensörlü spot lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabii yukarıya çıkarken normalde burada pencere koyması gerekirken buraya çift açılımlı pencere de koymuş. Merdiven kovanını aydınlatmak açısından güzel düşünülmüş. Üst kata geldiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Aynı zamanda evimiz ebeveyn banyolu, kalorifer tesisatları döşenmiş. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odamız oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. Yerler laminat parke, çantanın laminat parkesi, yatak başları vavyen şeklinde gördüğünüz üzere. Tabi bütün klima tesisatları duvarın içerisinde. Şu aplik lambalar gerçekten çok güzel olmuş. Burada da yatak başları için çiçek, vazo vesaire yerleştirebileceksiniz. Alçı çalışması var burada. Klima tesisatları duvarın içerisinde demiştim. Tavan yüksekliği son derece güzel bir yüksekliğe sahip. Gene spot lambalarımız, aynalı spot lambalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Bu odamız ebeveyn banyolu. Sinan kardeşim şimdi banyoyu da sizlere gösterecek. Yarı kumlama sistemiyle temper camla duşakabin yapılmış. İçinde siyah karolajlar kullanılmış. Ahşap ve beyaz olmak üzere güzel Hilton dolabı, tuvalet alanı oldukça güzel. Aynı zamanda çift açımlı vastas penceremiz de söz konusu. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Ufak bir balkon ama gerçekten harika bir terasımız var. Biraz sonra terası da göreceğiz. Birinci odayı gezdik. Hemen genel banyoya bakalım. Yüzeysel bakacağız genel banyolara. Şöyle gene duşakabin, Hilton dolabı, Hilton dolabın yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar var. İkinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız da oldukça geniş. Her odamızda balkon söz konusu. Yatak başları gene vavyen şeklinde, aplik lambalarımız, klima tesisatları duvarın içerisinde, kalorifer tesisatları döşenmiş. Buradan da Fransız balkon, sürgülü Fransız balkon kullanmış. Karşıya da normal balkonumuz söz konusu değerli arkadaşlar. Tabi ısı pompası yeri, musluğu, elektrik tesisatı hepsi balkonun içerisinde mevcut. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize 200 metre mesafedeyiz. Fiyatını söyledim bilmiyorum. Fiyatını da söyleyeceğim. Bu güzel villamızın fiyatı 12 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 12 milyon Türk lirası. Didim sınırları içerisinde de takasa açıktır değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata yani müştemilat kısmına çıkıyoruz. Gerçekten kaliteli basamaklar yapılmış, korkuluklar olsun, spot lambaları olsun, kullandığı malzeme olsun.
Bu binanın üst katı çelik çatıdan yapılmış. Tavanları da ahşap lambiriler kullanılmış gördüğünüz üzere. Tabi odanın içerisine geçmeden terasa çıkışımız söz konusu. Şöyle Sinan kardeşim gösteriyor. Aynı zamanda hem kapı ışıklandırma veriyor hem burada çift açımlı vasıtas penceremiz var. Tabi hemen üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde oldukça geniş ferah bir yatak odası. Vavyen şeklinde gene terasa çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Bu odamız aslında gene ebeveyn banyolu. Yani iki tane ebeveyn banyomuz mevcut değerli arkadaşlar. Aynı zamanda çatının arasına da şöyle bir kiler tarzı var. Çok da girmek istersek hemen Sinan bakalım istersen şöyle bir kiler alanımız var. Yani burayı normalde açık teras da olarak kullanabilirsiniz veya böyle kapalı bir alan da kullanabilirsiniz. Buranın içerisine mutfak tezgahı yerini, termosifon yerini, her şeyini hazırlamış. Bu odamızın kapısını kapattığımızda, yani kilerin kapısını kapattığımızda ebeveyn banyomuz da hemen şurada. Sinan kardeşim banyoyu da yüzeysel gösterecek. Her banyomuzda çift açımlı vasıtas penceremiz söz konusu. Şimdi terasımıza çıkıyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle terasa çıktığımızda Aydın Didim Mavişehir'deyiz. Oldukça geniş bir terasımız söz konusu. Pergolası yapılmış, bordeks malzemeden yapılmış, spot lambalar verilmiş. Önümüz tamamen hazine arazisi. Hatta Sinan şöyle gelsen denizi de görebiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, burada harika bir deniz manzarası da mevcut. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeydik bugün. 250 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, açık mutfak, 2 tane ebeveyn banyosu olmak üzere gerçekten harika bir villa. Özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, tam bağımsız, tam müstakil bir villa değerli arkadaşlar. Fiyatını videonun içerisinde söylemiştim diye biliyorum ama gene tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 12 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 12 milyon Türk lirası Didim sınırları içerisinde takası açıktır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.